Çocuk bizim için en önemli ürün, en güzel yaratık tabii. Onun için buna mutlaka çiftlerin hazırlıklı bir şekilde niyetlenmelerini istiyoruz. Bazen bir elbise alırken de dahi aylarca uğraşırız, seçeriz, beğeniriz. Bir çocuk planladığımız zaman da mutlaka tabii ki doktorluğu en az 3 ay önceden gelmeleri lazım. Ve bir ön tedaviden geçmeleri lazım. Nelere bakıyoruz? Mesela bir şeker hastalığı olan bir kişinin bu çocuğun anormal olmasına yol açabiliyor. Eğer teşhis konmamış bir şeker hastalığıyla hasta gebeliğe başlarsa. Hastanın tiroidi iyi çalışmıyorsa, yani bir hipotiroidi durum varsa bebeklerde zeka sorunları olabiliyor. Ailesel genetik hastalıklar varsa bunlar da bir çocukta aynen geçebilir ve bunların bazen önlenmesi mümkündür. Kişinin kilosu, beslenme alışkanlıkları, jimnastiği, sigarası, içkisi, bütün bu olayların detaylı bir gözden geçirilmesi lazım. Bizim uzun bir inceleme listemiz var. Bu liste dediğim gibi işte kedi köpek hastalığı var örneğin. Onu geçirmemişseniz eğer kediyle köpekle teması biraz azaltmanız lazım gebelikte. Çiğ et yememeniz lazım. Yok eğer bu hastalığı geçirmişseniz daha rahat edebiliyorsunuz. Bir de aşılar var ki mutlaka yapılması lazım. Örneğin kızamıkçık aşısı. Bu özel bir hastalık. Kızamıkçık normalde hiç kimseye bir rahatsızlık vermezken nedense gebelikte bebekte çok ciddi bir şekilde anomaliler yapabiliyor. Dolayısıyla bu aşı yapıldı mı diye bakıyoruz. Olmayanlara bu aşıyı yapıyoruz. Ve aşı yaptıktan sonra da 3 ay gebe kalmamaları lazım. Onu da tedbirini alıyoruz. Bir sarılık aşısı gebelik öncesi yapılmasını çok tavsiye ediyoruz. Hatta bu rahim ağzı kanser aşısı diye adlandırdığımız aşının da gebelik öncesi yapılması, bitirilmesi çok faydalı. Çünkü eğer kişinin bünyesinde, vajinasında bir HPV virüsü varsa ve bu daha sonra anlaşılırsa gebelikte normal doğum yerine sezaryen tercih ediyoruz. Tabii bütün bunların baştan bilinmesi ve tedbirin alınması lazım. Sayabileceğim ince hastalıklar sınırsız denebilir. Onun için lütfen bütün anne adayları gebe kalmadan 3 ay önce bize gelip detaylı bir fizik muayeneden ve bir takım kan testlerinden geçmelidir.